Herkese merhaba, ben Şenol. Demolish and Build 2018 Türkçe okuyalım orayı. İlk videosuna hoş geldiniz. Çok kısa bir şekilde yayında baktım. Gayet dedim YouTube'a gideri var ki sürekli olarak amele amele diyorlardı. Ameleliğimizi konuşturalım dedim. Hemen bir save açalım. Sword olur herhalde değil mi ya? Sword, aynen. Dış görünüş 1, 2, 3, 4 tane var. Standart kalsın. Zor moda girmiyorum. Allah ne verdiyse dalıyorum. Müzik farkındayım. Türkçesi var bu arada ki çoklu oyuncusu da var. Denemedim ama deneyen duydum. Fena değilmiş. Öyle diyorlar. İndirimde 1 lira 85 kuruştu oyun. Onu peşin peşin söyleyeyim. Ivan Dragon, sen hala orada mısın? Müşterimizi bekleterek yeterince zaman kaybettin. İş hayatına böyle şeyler iyi değildir. Tamam patron. Bir an önce kontrattaki iş için çalışmaya başlasın iyi olur. İş saatlerinde gevşek gevşek bak. Gevşek falan diyor. Çalışmana izin veremem. <laughs> Kontrat hangi şartlarda imzaladığımızı unuttun galiba. Hemen yanında bulunan yıkım simgesiyle etkileşime geç. Tamam patron ya. Allah Allah. Ne diye sana hala para ödüyorum? Lan oğlum. Merak etme, fazla ömrümüz yok bunda. <laughs> Ameleyiz baba. Bildiğin köküne kadar ameleyiz. Böyle balyozumuzu sallaya sallaya dolaşıyoruz. Bunun hakkında yayında yorumlar yaptım. Burada yapmayacağım. Artık sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Playbase. Şirket içinde olan şirketlerden bir tanesi. Bizim birçok bu tarz oyun oynadığımız şirket. Tamam, yeterince salladım. Etkileşime girelim hadi bakalım. Bu eski kumarhaneyi restorana dönüştüreceğiz. Ama yeniden dekore etmeden önce bazı duvarları yıkmamız gerekiyor. Bu arada şu slot makinelerini de sökmeyi unutma. Olur abi, yaparız. 3 kuruş maaşa neler neler yapıyoruz. <laughs> Gazino. Hadi bismillah dalalım. Şöyle R'sinde ne görüşü diyor buna? İşçi görüşü. Neler yapacağını görmen için radar gibi R'ye basıyorsun, gösteriyor abi. Şunları dışarı atacağız bir kere. Yanındaki çöpe. Hadi bismillah çalışmaya başlayalım. Kaç tane var? Duvardaki kabloları sökeceğiz. Bayağı değişik amelelikler var. Bayağı bayağı. <coughs> Allah sonumuzu hayretsin. Ameleus. Yani güzel mekan ha. Zaten yapıdan falan az çok anlaşılıyor ya. Heriflerin yaptığı oyunları hep aynı motorda mı yapıyorlar nedir? Şikayetçi değilim. Eğlenceli şeyler çıkabiliyor. Hop. Gelsene kardeşim buraya. Ya bu tabureleri ikinci ele falan okuturduk biz. Neden olmasın?
Bundan aşağı. <laughs> Ya şu balyoz da efsane. Onun dışında neler istiyor? Şuraları sökmemi istiyor. Hala balyozu vurmadım, farkındayım. Balyozu ne diye savuruyorum bilmiyorum. Milleti ürkütmek için. Ama artık balyoza girişebiliriz. Denedim, alttan dağıtınca yıkılabiliyor. Zaten herhalde bir duvar yıkacak olsan böyle yıkarsın ya. Korkmazsan altında kalacağım diye. Aynen böyle. Ulan yıkıl. Heh. Dağıl kardeşim. Dağıl. Bunları gösteriyor mu? Hala şunu gösteriyor. Allah'tan molozları bize taşıtmıyor. İyi tarafından bakıyorum. Pozitif. Ne diyeyim yani? Pozitif olmaya çalışıyorum. Eğilebiliyorduk değil mi? Aynen. Health'imiz falan yok galiba ya. Aşağıdan aşağıdan kazabilirim. Bilmiyorum, bina üstümüze yıkılırsa artık nasıl olur? Ha, tamamen yıkılmayabiliyormuş. Tavana da tutuluyor. Bayağı kaldı tavana. Baksana. Tavan tutuyor. Olsun, neresinden bakarsan bak, görev tamamlandı mı? Onu daha yapmadım ki. Ha, bu da yıkılınca. Şöyle biraz daha yık... Neyse tamam. Gerisini de halletsinler artık. Ameliyim oğlum, 3 kuruşa çalışıyorum yani. Ne olacaktı? Görev tamamlandı. Ne diyorsun? Bu eski kumarhaneyi restorana dönüş... Ha, o görev tamamlandı. Tamamdır. İçeriden çıkış yoktu. Arkadan çıkıyorduk. Aynen. Hadi bismillah. Şunları da indireceğiz. İndirelim abi. Geçen o geyiğini yaptım bunu yaparken. How I Met Your Mother. O geldi aklıma. Onda böyle bir aslan kafasını binadan söküyordu herif. Yatak odasına koyuyordu. Tavsiye ederim. Komik. Yani bu bölümü bulmanız tabii zaman alır muhtemelen. Hangi bölüm olduğunu hatırlamıyorum ama genel olarak dizi komik. Tabii biraz İngilizce gerekir. İnce esprileri anlamak için. Tamam mıyız? Tamamız. Buralardan atlayabiliyor muyum ben? Atlayabiliyorum. Yiha! Hiçbir şey de olmuyor. <laughs> Oğlum süper amele lan. Tamam mıyız? Şimdi tamamız. Hadi bakayım. Bu müzikler de inşallah telif gelmez. Telif telif. Ödül 5 dolar, bonus 134 dolar, toplam 139 dolar. Allah bereket versin, bu işi her türlü paraya yaparım. Temiz diyorum. Gerçek hayatta bu işi her türlü 139'a yaparım yani. Tahmin ediyorum 39'unu da bile yapabilirim ya.
Alo, ha, alo. Alo. Az önce müşteriden bir telefon geldi. Dediğine göre paha biçilemez aslan heykellerini kırmışsın. Kardeşim siz söylediniz kır diye. Ben anlamam. Ne demek kontratın bir parçasıydı? Ben de onu diyorum işte. Öyleydi kardeşim. Müşteri daima haklıdır. Maaşını unut. Bu kadar da fazla artık kovuldun. Bir daha gözüme görünme sakın. Bir grup eğitilmiş ayı bile senden daha iyi iş yapar. Seni hayvan oğlu hayvan. Tipe bak Allah'ın İvan'ı. Skabilet. <laughs> Videoda küfür ettim. Hey patronu duydun. Kovuldun. Anladık Joe. Smith ayıp ediyorsun. Takma kafana ha. Ben de işi bıraktım. Bu pislik evsiz bir maymun gibi koktuğunu söylemekten hiç geri kalmazdı zaten. Peki iş ortağı olup yeni bir şirket kursak beraber, yani kendi makinelerimizi, aletlerimizle. Hesabına biraz para gönderdim. Ayrıca GPS'inde satılık güzel bir araziyi de işaretledim. Oraya git ve ofisi satın al. Yeni şirketimiz için harika olacak. Aa, bu arada yakınlarda bir otopark bulsan iyi olur. Kamyonetini oraya bırakırsın. Böylece her yere yürüyerek gitmek zorunda kalmazsın. Ya kardeşim kamyonetten bahsediyor. Kamyonetim nerede benim bilmiyorum. Neymiş? Otopark. Ha, bundan bahsediyor. Araçların mevcut lokasyonu tamam. Bundan görev almayı tamam. Para mülk tamam. Görev nesnelerini belirtmek için tamam. Aracı teslim et. Kamyonet yazıyor. Aracı teslim et ne abi? Ha, bana veriyorsun. Lan ben bunu yeni buldum bu arada. Hadi bakayım. Radyomuz da var. Kamyonetimiz güzelmiş yalnız. Korna yok. Peşin peşin söyleyeyim, korna yok. Ama first person var. Bundan kesin bana telif girer. Neyse ilk bölüm zorlayayım şansımı da. Ya bu heriflerin çünkü şeylerinde, videolarında pek telif olmuyor müziklerde ama bu müzikler bana biraz ekstra iyi gibi geldi. Hani telifli olmaması için dönemiyoruz da ya. Niye sirenim var onu bilmiyorum. Park alanı şurası. Böyle mi bırakıyorum? Nasıl yapacağız? İlk defa kullanıyorum bunu. F teslim et deyince ha, oraya park ettin. İyi tamam, eyvallah, sağ olasın. Construct araya buradan satın alıyoruz. Adam bize 10.000 yolladı galiba. 13.139'umuz var. Kamerayı sol üstte koymuşumdur herhalde. Çalışmaya başlamak için ofisini buraya kurman gerekiyor. Satın al abi. Kabul et. 10.000'e aldık. Eyvallah. Şimdi geliştirme aşaması 1'de 1 diyor. Malzeme gerekiyormuş. Tahta barikatları pencereden ve kapıdan çıkar. Araziyi aldık ama biraz iş gerekiyor ki. Amelekus burada. Haberleri, harabeleri yık. Tamam. Görevleri işçi gönder. Ya canım. Görevleri kabul et. Hanım daha işe yeni giriştik. Manyak, ne işçi gönder. Huhu. İşçi benim oğlum zaten. Ne işçi gönderi?
Şöyle bir tane vuruyorsun alt üstü. Ne var canım, ben yaparım bunu ya. Hadi bakayım. Orası tamam. En altta kalan da üstüne yıkılıyor oluyor, bitiyor. Başımıza yıkılıyor ama. Anam anam hey. Tamamdır. Ya bunu çıkartamıyor muyuz? Bu var. Sıfıra falan bassam. Ha tamam, sıfıra basabiliyorum. Aa, bu illa olacak mı? Çünkü bunları yıkacağız. Bunları elinle sökemiyorsun. Cam kırılır ki hocam. Kolpa yani o iş. O külliyen kolpa. Yukarıda merdiven var. Hadi bakayım. Başka yok, tamam. Şu ikisini de aldım mı? Hoppa. Süper. Oha, uçuyorum lan. Sağda çıkıyor. 1, 2, 0 ya. Sonlandır. Sol üstte tuşlar var abi. Alttan okuyorsanız korna falan yok. Sıradan menü var. İşçi düşünceleri, eğitimler T'ymiş bu arada. Hareket WASD, F ile etkileşime gir. Space'de zıpla. 1, 2, 3, 4, 5, 6'da alet. Bu kadar. Bir şey yok yani orada. Bir şey kapatmış değilim. Araca binince de korna yok zaten, baktım. Gerisinde bir önemi yok zaten. Alo. Nasıl gidiyor? Fena değil, araziyi aldım, temizledim ya. Hallettim hallettim. Muhteşemim tabii. Şimdi daha iyi kontratlar alabilmemiz için biraz ağır makineler almamız gerekiyor. Dananana. Sonraki makine mağazasını haritada işaretledim. Tamamdır. Ya aracınla kendin gidersin ya da gideceğin yerin konumunu haritada seçip taksi kullanabilirsin ki beleş galiba. 3139 paramız var. Haritayı açıyoruz. Escape. Haritayı açıyoruz abi. İşaretlediği yerde şuralar galiba. Şunları falan da sıradan yapacağız da. Aha şurası. Tıkladım. İstediğinden emin misin? <laughs> Son kararım mı? Taksi çağır makine mağazasına 3139 yapıştır. Hop buradayım. <laughs> Bu kadar. Ne al diyordu bana? Makine mağazasından buldozer al. Ki buldozer şu olması lazım. Yes. 2000 dolar. Ebne bana kaç para yolladı acaba? Galiba bana 13.000 dolar yolladı. Çünkü biz 139 dolar ilk görevden kazandık. Maaş yalan oldu. 13.000 dolar yolladı bu iş. 2000 de buna veriyorum. Kabul. Tamamdır. Makinem var ama kullanmak için hala sınavdan geçmen gerekiyor. Yanında bir sınav işareti olması gerekiyor. Etkileşime geçip buldozer sınavını başlatabilirsin. Hoppa. Ne şurada. Ha. Bayrak gösteriyor zaten ya. Ben de buraya kadar yaptım. Galiba. Buldozerin sürüş becerilerini kontrol etme vakti. Yes. Bu buldozer... Ha, bunu sürüyorum. Tamamdır.
İnşallah telif girmez. Aracımız yine korna yok. Ya bunun pek bir şeyi yok yani. Şu kadar kalkıyor, bu kadar iniyor. Hepsi bu yani. Hadi bakayım. Aracı %98 zarar verdim. Aynı şeyi yaptım ya. Çok hızlı gidince duvar üstümüze düşüyor galiba. %98 yazıyor. Bilmiyorum, belki de olay odur ya. Yıkıyorum babacığım. %90, yine %98. Sanki zaten %98 gibi ya. Görev tamamlandı. Şuradan. Bunları yıkmamamı istiyor herhalde. Ha? Tamamdır. En sonunda çöp yığınları. Şöyle indir biraz. Çöp yığın dediği de bu. Düzlüyorum. Buldozerle yapılan görevler bunlar anlaşılan. Yani böyle aman aman bir kepçesi olan, adamı kanser eden olan bir kalkmadı bir inmedi falan, tutmadı tutamıyor falan gibi bir olay şu anlık göremedim. Diğerlerinde olabilir tabi. Başlangıçta yok en azından. 1 lira 85 kuruş, tekrar hatırlatıyorum. 1 lira 85 kuruşa indirimden kapılabiliyor. Multiplayer da var. Kaç saatlik oyun çıkar bilmiyorum. Ben de daha hemen hemen bu kadar oynadım galiba ya. Üstünden geç. Oğlum kalmadı ki. Tamam işte. Ha tamam herhalde. Bu kadar ya. Galiba bu kadar. Ulan bir an dedim karakter acıktı mı açlık falan aradım. Shift'e bastım koşmadı. Yalnız ulaşım noktalarından 11'de 9 diyor abi. Şimdi duvarları yıkma yıktık. Çöp yığınları dümdüz etme ettik. Şunlara mı girmedik? Bunları mı saymadı acaba? Aynen. Tekrar geri mi gitmemi istiyor acaba? Giderken üstünden geçmedim ben bunların ya. Tamamız artık herhalde. Araçları da göstereceğim şimdi. Ehliyetimi kapayım. Hoppa. Sonlandır. Dozer kullanabiliyorum. Özet 0 dolar. Teşekkürler. Artık dozerimiz var. Dozeri kullanabiliyoruz. Tabii nelere sokacak o iş bilmiyorum. Bakacağız ona. Buyur kardeşim. Sanırım hazırsın. İşler sekmesinden menüde bazı kontratların mevcut olması lazım. Daha fazla para kazanmak için onları tamamla. Tamamdır. Neden ben çalışmıyorum? Çünkü parayı sana ben veriyorum. Kabul kardeşim, ayıp ediyorsun ya. Ben hayatta zırlamam ya. Adam bana yatırım yapacak, ben çalışırım. Ben bir yatırımcıdan daha fazlasıyım ama merak etme, yurt dışında daha iyi anlaşmalar getirmeye çalışırken sana da tüyolar vereceğim.
Kontratlar para kazanmanın tek yolu değildir. Kamyonetinle hurda toplamaya hurda toplamaya çalış ya da altın külçeleri dolu kayaları kırmak için bir kaya makinesi satın al. Haritadaki yeşil işaretleri kontrol etmen yeterli kardeşim, tamamdır. Araçlarımız. Tır fena. Ki bence kamyon da fena. Aldığımız zaman daha iyi inceleriz. Asfalt düzleme makinesi. Buldozer aldık. Normal dozer. Ne diyorsun buna? Kepçe. Tekerlekli ekskavatör. Doğru okudum galiba. Az önce bahsettiği şey de şudur abi. Ki neredeyse en pahalı araçlardan bir tanesi. 8500 galiba en pahalısı bu. Şu kadar şey. Çok para. Bunlara tek tek ehliyet anlıyorum bilmiyorum. Başka hiçbir aracı almadım. Şunun üzerine bir tane de ufak bir balyoz işi yaptım. O kadar. Benim bütün tecrübem bu kadar. Ama işlerden şunu yapmıştım galiba ben. Onu geç. Şunu yapabiliriz. Buldozer istiyor. Bunu yapmaya teşebbüs edebilirim ama gidip aşındırıcı testler almam lazım. Şunu yapalım abi. Harita üstünde göster. Bu mu? İşaretleyebilirdin de. Şimdi bu dozer benim değil mi? Ben alıyorum gidiyorum bunu. Yes. Bir dakika, galiba şuradan inip şöyle devam edeceğiz. Bunu gösterdi yanlış hatırlamıyorsam. İyi, en azından şeyimiz yanıyor ya. Tepemizdeki. Radyo çünkü hayır birden fazla var radyoda kardeşim. Dozer core. Müzik yok, tamam yeter. Hani telif girecekse bir yere kadar girsin diyeceğim de girdim zaten bütün videoyu götürüyor ya. Yakıtımız full. Yakıtta sıkıntı yok. Ki yakıt işini dozer her seferinde buraya mı getireceğiz acaba? Hemen hemen öyle büyük bir şey de değil ya. Şu kadar bir mekan anladığım kadarıyla. Bilmiyorum sonradan ekstra bir harita açılır mı nedir ne değildir. Ama tekrardan 1 lira 85 kuruş yani. <laughs> Gayet, gayet gideri var be. Multiplayer de var. Optimizasyonun maşallah var. Yani en ufak tekleme takılma sıkıntı falan görmedim. Multiplayer var. Yani ilginç olabilir. Bilmiyorum şu aracı satın aldığında multiplayer nasıl olacak? Ha, biri balyozu yapar, biri dozerle işi yapar. Neden olmasın? Çift makine istenilen işlerde. Balyoz tahmin ediyorum mekanların içinde falan herhalde lazım olacak. Doğru gidiyorum değil mi ya? Şu bir dakika, işlerden şunu bir daha göstersene. Aynen abi o. Tamam kardeşim gidiyorum. Kıçımın dibine gir yani. Şunu da bir yapmazlar. Ulan şöyle makine yolun ortasında duracak. Mümkünatı yok kıçının dibine girmem. Mümkünatı yok ya. Ya acemidir bir şeydir, arızalanır geri bir girse var ya. Bittin lan sen. Yalan olursun yani. Anasını ağlatıp 5 saniye içinde aracını pert edebilir.
Ön kaportaya bir girse şu bitirdi ki. Bir şey kalmaz geriye yani. Ne kalacak? Soru işaretleri bildiğim kadarıyla bazı tüyolara falan veriyor. Bunlara tek tek bakarız ama bakınca kaybolsa daha iyi olurdu da kaybolmuyor anlaşılan. Yolda başka yakıt doldurma yeri de vardı ki onu geçtim, her yerde park alanı var. Tahmin ediyorum araçları rahatlıkla yanına falan da ışınlayabilirsin. Yani baya baya oynanışı kolay olduğunu düşünüyorum. Değil mi? Şuradan şöyle tıklasam mesela aynı. Hani buldozeri teslim et dediğim zaman çıt diye yanıma ışınlayacak ki ben buraya ışınlanabilir miydim emin değilim de. En kötü kendi mekanıma ışınlanıp jiple buraya gelebilirim falan diye bir durumda olabilir. Hoppa. Ne istiyorsun kardeşim ya? Toz kontrolü mü? Af buyur. Sandalyeleri konteynere götür. İlk başta sandalyeleri konteynere götür. Olur abi. Abi dozerle hani. Ben dozer getirdim buraya. Masaları yıkacağız herhalde. Buradan çıkartamadık. Şöyle çıkabilirsem. Baya baya şey. Salon evet abi baya Wild Wild West anasını satayım şeyden kalmış. Çok <laughs> eskiden kalmış herhalde. Baya baya eskiden. Yap yap yap. Tamamdır. 5 tane sandalye var diyor. Ha, arkada da var sandalye. Arkadan çıkış da var ama. Bilmiyorum buradan çıkabiliyoruz mu? <laughs> Güzel. Hop. Çıkılıyor mu? Çıkılıyor. Tamamdır. 5'te 5. Bunları ne yapıyoruz? Balyozu yıkıyoruz. Kaç tane ya? 18 tane mi? Ne diyorsun ya? Bunlar da yıkılacak mı? Evet. Bunlar yıkılmıyor. Masaları yık. En son dozerle gireceğim herhalde. Dozer istiyor sonuçta baba. Boşuna istemiyordur. 15. Şu. 16, 17, 18 buyur. Hadi bakayım. Çiti yık. Ho! Barın tamamını yıkacağım. İlk başta çiti yıkalım. Şunları bir yıkalım abi. Dağıtırım. Sen yık de. Oğlum çok değişik stres atacak bu oyun harbiden ha. Haha. Dur bakayım eve girdiğimde nasıl olacak? Ev, salon, pardon ev ne ya? Bina. <clears throat> Şöyle kaldır bakayım. Ya toz diyor da. Bir dakika, şunu da merak ettim. <laughs> Tam böyle heyecanlı yerinde keserler ya. Ne yapacağım ki bunu? F'ye basıyorum. Ha, sol tuşta. Islatıyorum mu? Bir saniye, şurada yazıyor. Ne yazıyor burada abi? Enter. Bazı yıkım alanları toz kontrolü gerektirir. Toz seviyesini azaltmak için yıkıma başlamadan önce binayı suyla ıslat. Hortumu al ve alternatif güç tuşunu. Tamamdır. Bayağı doğrusunu yapıyorum şu an yani. Böyle mi yapmam gerekiyor ciddi ciddi? Toz kontrolü. Tamam da bütün binayı mı ıslatacağım ciddi ciddi ya? Paldır küldür girsem ne oluyor? Tahmin ediyorum az para alıyoruz. Bonusu az oluyor, ne bileyim. Bir şey olur yani, bunu buraya boşuna koymazlar. Koydular, kullanmadın. Kesin bir şeyler mındar olur. Az para alırsın. Yalnız buldozerin yıkacağı 912 tane parça şey var. Rengi değişiyor yalnız ha. Bak şuralar mesela yıkanmadı. Şimdi yıkandı. Şuralar yıkanmadı. Şuralar yıkanmadı. Tepesine de çıkayım mı? Bayağı parça parça yıkanıyor. Pek belli de olmuyor sudan ama. Uuu, çatıda da var. Kirişler de mi? Hadi be. Ön taraftaki kirişe dikkat etmedim. Yalnız hortum nereden geçiyor hocam? O kadar da değil yani. Ama çatıya bu çıkış yolu yok gibi ya. Göremedim yani. Bu kadar galiba. Şöyle bastığım zaman toparlar mı? Hiç sanmıyorum. Neyse hadi bismillah. Yeterince yıkadığımı düşünüyorum. Allah. Tepeme yıkılırsa ne bok yiyeceğim ben? Al işte %97 buyur. Nasıl yapacağım abi bunu? Şöyle kıyıdan kıyıdan geçsem. Tepemiz yıkılacak her türlü. Şöyle içeriden görüntü yapsam. <laughs> Dağıttım oğlum aracı. Çöp. Çöp ne lan? Önüne biriken bir şey mi acaba? %91. Aracı bozacağım. Kırdım vallahi, kırdım aracı. Aracı %90. Allah inşallah çok masraflı değildir ya. %90. Abi balyozu yıkamıyor muyum acaba ya? Dur bakayım.
Anam yapacak bir şey yok yani, her türlü başımıza gelecek. Ben yardırıyorum o zaman abi. Hadi bismillah. %75 aracın anasını <laughs> ağlattım. Ki üstüne de tozda şeptirmemişim. Kırmızı çöp, çöp, çöp. Ne olur çöp ya. Önüne biriken. Etrafı biriken. %67 bitti ya. 2000 verdik buna. Gitti. Yarısı gitti. Araç pert. Ama mekanda dümdüz ettim. Tamamız o zaman. Burada başka da bir şey yok. Hadi bakayım. Kaç para? Sonlandır. Parası ne parası bırak. Oha 5000. Bonus 3826 tahmin ediyorum da maliyet çöp temizliği dahil. Ya fark etmez kardeşim 5000. Aracın yarısı gitti yani. <laughs> 2000 aldım oğlum aracı. 5000 işten kazandık. Selamun aleyküm. Aa ben o zaman gideyim şeyi de alayım. Bir de bir şey deneyeceğim bir saniye. Şimdi şöyle gittik. Tamam mı? Şuraya ışınlandık. Ne burası? Makine değil, alet çant. Bir tane görev şey istiyordu ya. Şu an aha. Aa, işçi istihdam. 515. Bakarız, onlara da bakarız. Yalnız işlerde bak şu görev mesela yapamıyorum. Niye eksik? Aşırı testere eksik. Az önce alet şey araç mekanına baktık. Alet mekanına da bakabiliriz. Şöyle F'ye bastığım zaman kaya matkabı, kaynak makinesi, aşındırıcı testere. Ver abicim. Teşekkürler. Kaça geldin? 3, 4, 5, 5'te. Tamam. Hazır ve nazırım. 5000 dolarım var. Bence gayet uygun bir yerdir bitirmek için. İlginç oyun. Yani muhtemelen bir iki bölüm, birkaç bölüm en azından çekerim gibime geliyor. Burayı bir temizleriz ya. Sana bayağı bir görev var. Bunu önden nasıl göstereyim en ufak fikrim yok. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, mesela basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.